Kıbrıs gazileri hatıralarını müzeye bağışladı. Kıbrıs Barış Harekatı'nın 40. yıl dönümü dolayısıyla Türkiye'nin bazı illerinden ve yurt dışından Kayseri'ye gelerek harekata katıldıkları 1. Komando Tugayı'nı ziyaret eden gaziler, beraberinde getirdikleri ve o döneme ait eşyalarını Tugay Komutanlığı'nda oluşturulan Kıbrıs Barış Harekatı Müzesi'ne bağışladı. 1. Komando Tugay Komutanlığı'nda oluşturulan Kıbrıs Barış Harekatı Müzesi'nde dönemin gazetelerinin de bulunduğu yaklaşık 100 parça eser bulunuyor. Müze, komutanlığı ziyaret eden misafirler tarafından gezilebiliyor. tarafından <laughs> birliğinden yani bu bayrak bana apayrı bir çevre tarafından emanet edildi. Ben de Tugay'ımıza sergilenmek üzere bunu size emanet ediyorum. Komutan çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ee, Sağ, sağ olun. Ol. Ee, burada biliyorsunuz bir müzemiz var. O müzemizde Kıbrıs Barış Harekatı'na yönelik muhtelif temalar var. Biz de orayı zenginleştirmeye çalışıyoruz. Ee, emin olun bunu da en güzel şekilde altına gerekli notlar açıklamaları yaparak oraya yerleştireceğiz. Ee, bunun üzerinde e, sürü var. De değişik imzalar evet. var. Erhan Ertuğ Üsteğmen'in Katekopya'dan indirildi. 17.8.1974. Evet. bu evet. ee, bayrak bana sivil bir arkadaşım tarafından 40 e, yıl saklandıktan sonra tesadüfen haberim olduğu için verildi. Ben de bunun saklanacağı en güzel yerin, en kıymetli yerin Tugay'ımızın müzesi olduğunu düşünerek komutanıma takdim ettim. Ve bir emaneti de Aslı yerine getirmiş oldu. Onu da çok bayrak nerede nasıl yerine getirilmiş? Bayrak 12 Ağustos 1974'te Katekopya'dan indirilerek alınmış. Üstünde bunu indiren de bazı personelin imzaları ve isimleri yazılı. ve Bugüne kadar evimde muhafaza etmiş oldum. Bir kısım objeyi e, müzede sergilenmek üzere rahat hallerinizi arz ediyorum. Çok en alttaki matra bıçak ve diğer telsiz, telefon e, pusula e, var ama Fidim benim şey için önemli şey olan diğer şey yaralandığımda üzerinde bulunan elbisen. Evet, elbise onu da size takdir ediyorum müzede. Çok teşekkür ederim. Sağ, ol. Sağ olun. Sağ e, Saygılar. Yaralanmış olduğunuz elbiseyi bize vererek bizleri gerçekten umurlandırdınız. Bu çok sizin için özeldi. Ama emin olun burada e, çoğu insana iyi bir mesaj olacaktır bu. Çok çok teşekkür ederim Sağ olun. Dolapta veya herhangi bir yerde kalmasının, evde bulunmasının bir anlamı yok. Bunun bize de sergilenmesini bize de e, herkesin görmesi adına e, mutluluk vereceğini düşündüm. 40 yıldır <laughs> saklıyorsunuz. Sakladım. Tabii kırışmış, buruşmuş, Hı. renk Ama değiştirmiş yok, yok. olarak. Kıymeti çok onu, müzenize e, koyarsınız. çok teşekkür ederim. Memnun edersiniz. Çok çok memnun oldum. Çok güzel, çok kıymetli bir e, hediye bizim için. Çok teşekkür ederim. Ayrıca e, bizim 23 Temmuz 1974 günü e, üçüncü parış taburuna ait Tavro ve Güney Teklerinde Yunan Topçu taburunu bir imha etmiştik. Ben kendisine müzede takdim edilmesi için iki evrak Birinci evrakın benim e, 20 Temmuz günü uçakta görev yaptığım, satıcı olarak görev yaptığım uçağımın manifestosuydu. Gelirken kendilerinden rica etmiştik. Elinizde varsa Kıbrıs Barış Harekatı'nı anlatabilecek, ifade edebilecek objeler, temalar. Onları da getirirseniz e, mütevazı bir müzemiz var burada, Tugay'ımızın müzesi var. Orada sergileriz demiştik. Sağ olsunlar, komutanlarımız bizleri kırmamışlar. Ee, aslında kendi aileler için çok kıymetli olan, çok değerli olan o objeleri, temaları e, getirdiler ve bizimle paylaşmayı uygun görmüşler. Ee, bir e, Yunan bayrağını getirdiler, ele geçirdikleri Rum bayrağını, onu sergileyeceğiz. Yine yanımızdaki Ahmet e, Koca Albayımız yaralandı. Ve üzerinde hala kanının bulunduğu normalde bir aile yadigarı olabilecek nitelikteki e, elbisesini e, bizimle paylaştılar. Çok bizler için müthiş büyük bir onurdur.